Prematüre bebek annelerinin, yani erken doğum yapmış olan annelerin doğum izin sürelerini uzatabileceklerini biliyor muydunuz? Evet, 657'ye bağlı olan devlet memurlarımız için çıkartılmış olan bir yasa, erken doğum yapan annelerin 125. maddeye göre raporla refakatçi izinlerini uzatabilmeleri mümkün. Bu konuda detaylı yasal madde resmi gazetede yayınlanan ekli ve hususlar hakkında ve rapor örneği hakkında tüm bilgileri 3. kitabım Prematürelerin Gücü Adına adlı kitabımda bulabilirsiniz. Kitaplarımı her zaman söylediğim gibi çeşitli sitelerden sipariş edebilirsiniz. Kitap satan pek çok sitede satılıyor. Konu oldukça uzun, raporu buradan paylaşamıyorum ama bana sıklıkla hangi kanun maddesi diye sorulduğu için onun bilgisini de vereyim. 34198 koduyla 650'ye bağlı sayılı memurların kanunu dosyasında 104. madde ve yine 34167 koduyla gelen 10. madde bu raporun verilmesini ve annelerin doğum izinlerini uzatabilmelerini mümkün kılıyor. Bu konuda maalesef pek çok hekim de bu bilgiye sahip olmadığı için böyle bir iznin, böyle bir hakkın olduğunu annelere maalesef kimse anlatmıyor. Ama her zaman vurguluyorum, böyle bir hak verilmiş. O yüzden mutlaka bunun için başvurun. Dediğim gibi daha fazla bilgiyi kitaplarımda bulabilirsiniz. Bu bir heyet raporuyla bebeğinizin erken doğduğunu kanıtlayan bir rapor eşliğinde refakatçi izni adı altında 3+3 ay doğum izninizi uzatmanız mümkün. Bu konuda pek çok yararlanan anne olduğu için de gönül rahatlığıyla bu mümkün demek istiyorum. Çünkü pek çok anne de İnci Hanım bunu hekim bilmiyor, bize hiç kimse söylemedi bunu diyebiliyor. O yüzden bu videoyu çekmek istedim. Lütfen bu konuyla ilgili bana da yazabilirsiniz, videonun altına yorum da yazabilirsiniz. Gerekli mercilere, gerekli araştırmaları yapın ve ısrarlı olun. En önemli mesajım bu. Çünkü bu sizin hakkınız ve hastaneden çıktığı andan itibaren bebeğiniz aslında yeni doğmuş olması gereken tarihe tekabül ediyor. Sizin bu durumda işe geri dönmeniz o küçücük bebeği kime bırakacağınız gibi bir çelişkiyi ortaya çıkarıyor. Ve maalesef bundan haberdar olmayan anneler maddi kayıp yaşamak uğruna işlerini bırakabiliyorlar. Buna da çok üzülüyorum ben tabii ki. Öte yandan da bir de işin özel sektörü var ne yazık ki. Özel sektör için herhangi bir kanun maddemiz yok. Orada Patronla, işverenle ailenin bunu müzakere etmesi gerekiyor. Bu da çok zorluklar getiriyor beraberinde, bunu da biliyorum. Aslında bir sosyal sorumluluk projesi olarak özel sektörde de bu kanunun muhakkak çıkarılması gerektiğine dair bir takım çabalarım oldu, var, devam ediyor ama tek başına bunun için yeterince ses çıkaramadığımı da biliyorum. Belki beni izleyen anneler arasında bu konuda bana destek olacak, aktivistlik edecek, önümüzü açacak bir izleyicimiz de olabilir. Konuyla ilgili benimle temasa da geçerseniz nasıl önünü açarız özel sektörün bu hakkı edinmesiyle ilgili çok mutlu olurum. Onun dışında YouTube kanalımdaki 130'a yakın video oldu. Bilgilendirici aile videolarını muhakkak izleyin. Oynatma listesinden konu başlıklarını görebilirsiniz. Uzman hekim görüşleri var. Annenin psikolojisi var, eve taburculuk var, gelişim süreci var, yoğun bakım süreci var. Hep söylüyorum, deniz derya konular prematürelik. O yüzden bu konularla ilgili mutlaka bilgilenin. İnsan bilmediği şeyden korkar. Annenin doğum izni konusu oldukça çok popüler bir konu. Çok fazla soru geliyor. O nedenle bu videoyu çekmek istedim. Videonun içerisinde tüm yasa maddesinin ilgili düzenlemesini tabii ki paylaşamıyorum, çok uzun olduğu için. Ama dediğim gibi kitabımı edinirseniz bununla ilgili etraflıca bilgi var içinde. Daha fazla sorunuz olursa da yorum kısmına yazabilirsiniz. Kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere sevgilerimle.